Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not almayı başaran, Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Zihan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamelli yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında Yayın hayatına devam eden Emanetin yeni bölümlerinde Neler yaşanacağı merak konusu Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkına Sonunda nasıl biteceğini merak ediyor Eğer Siz de diziyle yepyeni gelişmelerden Anında ve ilk Xəbərdar olmaq istəyirsiniz? Kanalımıza abunə olub da yeni videolarımızı izlədə bilərsiniz. Videomuzu izlədiyiniz üçün hepinize təşəkkürlər.